Merhaba arkadaşlar. Evet, Altınay yine yoluna emin adımlarla ilerliyor. Bugün de pozitif kap haberi var. Onu inceleyelim. Sonra bir grafiğe bakalım. Destek direnç bölgelerine bakalım. Ee, şöyle ki şuradan açalım. Şirket bilgilerine baktığımızda şurada bağlı ortaklıklar ve iştirakler bölümünde <clears throat> T A A C Havacılık Teknolojileri Sanayi ve Ticaret A Ş var. Altınay'ın bağlı olduğu bir ortaklığı şirketi. Bunun bir anlaşması olmuş. Gördüğümüz gibi hemen habere bakalım. Evet, şirketimizin bağlı ortaklığı olan T A A C Havacılık Teknolojileri Ticaret A Ş TUSAŞ ile geliştirilmekte olan platformların ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik toplam doksan üç milyon beş yüz seksen iki bin dokuz yüz yedi dolar tutara e, ulaşan bedelle sözleşme imzalandığını bugün şirketimize bildirmiştir. Gayet güzel bir rakam. doksan üç milyon e, dolarlık bir rakam. Merak ediyorum ikinci çeyrek bilanço nasıl gelecek Altınay e, halka arz olduktan sonra Mayıs ayından sonra e, gerçekten çok güzel şeyler yapmaya başladı. E, güzel iş anlaşmaları e, oldu. Grafiği de zaten bunu gösteriyor. Evet, şurada da bakıyoruz zaten. E, hemen on bir dakika önce de zaten yazıyor. E, yenileme on bir dakika önce yenileme var. Kap haberi yenilenmiş. T A A C TUSAŞ ile doksan üç virgül altı milyon dolarlık e, anlaşma imzaladı e, diye. Evet, detaylı bilgiler de zaten burada var. E, iki bin on dört yılında Altınay Teknoloji Grubu bünyesinde kurulan Altınay Savunma Teknoloji A Ş kurulduğu günden bu yana hareket kontrol sistemleri, insansız sistemler, deniz sistemleri, silah sistemleri, mühimmat, imha ve kritik üretim sistemleri alan, alanlarında kamu, özel sektör ve yurt dışındaki çeşitli paydaşlarına ürün ve çözümler sunmakta ve çeşitli projelerin yükleniciliğini yapmaktadır. Evet, daha da detaylı bilgiler burada mevcut. Uzatmak istemiyorum. Evet, şimdi yüz otuz iki liraya çıkmıştı. E, Altınay yeni bir zirveyi test etmişti orada. yüz otuz iki yetmişten sonra e, ayın birindeydi, bir Ağustos'ta. E, ardından e, düzeltme hareketi yaptı. Tabii ki bayağıdır yükseliyordu. yetmiş üç liradan sonra e, ne kadar kar getirmiş? E, yetmiş üç liraya kadar düştükten sonra e, hemen hemen yüzde seksenlik bir yükseliş hareketi yaptı. Güzel bir kar bıraktı. Ardından biraz düzelttikten sonra kendini şimdi tekrar toparlanıyor. Bu haftaya da e, pazartesi kötü başladık. Kara pazartesine kötü başladık ama e, sonradan e, salı, çarşamba ve bugün perşembe e, yüzde yedinin üzerinde, evet yüzde yedi nokta otuz iki yükselişle birlikte E, bugün hatta bir ara yüz yirmi dört buçuk lirayı gördü. yüz yirmi dört buçuktan sonra şimdi yüz yirmi iki seviyelerinde. E, bakalım zirve fiyatı yüz otuz iki. Burayı tekrar test etmek isteyecek. Orayı test ederse direnci yüz otuz ikiyi kırarsa yeni daha yüksek fiyatlar görebiliriz Altınay'da. E, alt tarafta da yine bizim destek olarak e, şu anda yüz dokuz lira en sağlam yüz dokuz yüz on liralık şimdilik bir desteğimiz var. yirmi günlüğüne bayağı uzağız. E, oraya uzun zamandır temas etmedik. yirmi günlüğüne en son e, ne zaman e, düşmüştük yirmi günlüğünün altına? Tabii e, beş Temmuz'da. beş Temmuz'da düşmüştük. E, ardından on yedi Temmuz'da yükseliş hareketine e, başlamıştı. yirmi günlüğü de yüz üç lira. Orası bayağı bir uzak. Biz ilk planda destek olarak yüz on lirayı takip edeceğiz. E, ardından da zirvemiz yüz otuz ikiyi bakalım tekrar test edebilir miyiz? Altınay'da işler yolunda, bu güzel kap haberi de e, şirketin iyi yolda olduğunu gösteriyor. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle. Bol kazançlı günler.